Finans Manyağı kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir halka arz olan Özata Denizcilik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin halka arzını özet bir şekilde inceleyeceğim. Öncelikle firmayı tanıyarak videoya başlayacağız. Daha sonra halka arz hakkında bilgiler vereceğim. Hangi aracı kurumların olmadığına bakacağız. Burada şunu değinmek istiyorum. Benim burada atlamış olduğum aracı kurumlar olabilir. Eğer sizler bu halka arza katılmayı düşünüyorsanız onaylı izahnameden aracı kurumunuzun olup olmadığına bakabilirsiniz. Eğer onaylı izahnamede aracı kurumunuzun ismi yazmıyorsa aracı kurumunuz bu halka arzda yer almıyordur. Ben çoğu videomda da diyorum birkaç tane aracı kurumla çalışmanız sizler için daha iyi. Eğer halka arzlara katılan biriyseniz. Daha sonrası paranın nerelerde kullanılacağına bakacağız. Burada eğer para belli bir dengede kullanılmıyorsa, yani en az %30 veya en fazla %35 gibi böyle aralık verilmişse ben burada tahminin ne kadar kullanılabileceği hakkında bir tahminde bulunacağım. Daha sonrası firmanın vermiş olduğu taahhütlere bakacağız. Daha sonralarında ise bilanço bazı kalemler üzerinden 2024 ilk çeyrek bilançosu ile 2023 yıl sonunu karşılaştıracağım. Sadece dönem sonu karını 2024 yıl sonu olarak alacağım. Yani orada bir tahmin yapacağım. Bunu da 2023 yıl sonu ile karşılaştıracağım ve bunlar hakkında bir yorumum olacak. Ve fiyat tahminim olacak bu videoda, onu da sizlere belirteyim. Ne kadar sürede nasıl bir performans bekliyorum. Fiyat bazında ne olmasını bekliyorum. Bu halka arza katılıp katılmayacağımı videonun içerisinde sizlere belirteceğim. Tahmini kaç lot düşer. Eğer ben halka arza katılacaksam da ne kadarlık talepte bulunacağımı sizlere aktaracağım. Evet, firmayı tanıyarak başlayalım. Özata Gemi İnşa 1985 yılında İstanbul'un Tuzla bölgesinde yeni inşa edilen ve yenilenen gemilerin çelik işleme ve boru işlerini gerçekleştirmek üzere kurulmuştur. Özata 2002 yılına kadar Tuzla bölgesinde birçok tersanede faaliyetlerine devam etmiş ve alanında deneyimli ve tercih edilen bir kuruluş olmuştur. Yani diyor ki biz tercih edilen ve geçmişimiz olan bir firma. Ben bunu firmanın kendi resmi web sitesinden aldım. Daha doğrusu kopyalayamadım. Kendim yazdım. Çok uzun olmasın diye de 2005 ve 2006 yılında Yalova Altınova Tersanesi'ne taşındığını eklemedim. Yani şu anda Yalova Altınova Tersanesi'nde işlerine devam ediyorlar. Faaliyet gösteriyorlar. Bunu da belirtmiş olayım. Evet, halka arz hakkında bilgiye geçtiğimizde ise ben küçük şirket, yani bebek sermayeli şirket olduğunu düşünüyorum açıkçası ben firmanın. Şirket sermayesini 60 milyon Türk lirasından 71 milyon 350 bin Türk lirasına çıkartacak. Şirketin halka açıklık oranı %18,71 olacak. Gayet düşük bir halka açıklık oranı görüyoruz. Makul bir halka açıklık oranı, yani makul değil, makulün de daha üstünde. Yani genelde %20 ile 25 gördük. %20'nin de aşağısında bir halka açıklık oranı görürüz.
Halka arz iskontosu %35 olacak. Gayet güzel bir halka arz iskontosu veriyor firma bizler için. Yani bizler için derken halka arzına katılmayı düşünenler için desem daha doğru olur. T1 artı T2 kullanılamayacak. 27, 28, 29 Ağustos 2024 tarihlerine talep toplanacak. 105 TL fiyattan halka arz olacak. Burada ben ilk başta halka arz fiyatını görünce pahalı olduğunu düşündüm. Ancak FK'ya geldiğimde oraya tekrardan değineceğim. Halka arz büyüklüğü 1.40 milyar Türk lirasıdır. Piyasa değeri ise yaklaşık 7,5 milyar Türk lirası. FK'sı 19,87. Ben bu FK'yı görünce ucuz bir, yani makul ucuz bir halka arz olduğunu düşünüyorum aslında. 105 TL fiyattan çıkmış olsa bile. Piyasa değeri bölü defter değeri 2,46, yani piyasa değeri defter değeri 2,46 katından işlem görecek. Katılım endeksine uygundur. Yani katılım endeksi hassasiyeti olan vatandaşlarımız da gönül rahatlığıyla bu halka arza katılabilecekler. Yani ben FK'sına bakınca 105 TL fiyatın aslında makul, ideal bir fiyat olduğunu düşünüyorum açıkçası. Toplam 13 milyon 350 bin lot halka arz edilecek. Bunun 11 milyon 350 bin lotu sermaye artışıyla, kalan 2 milyon lotu ise ortaklar tarafından satılacak. 6 milyon 675 bin lot, yani %50'sini yurt dışı bireysel yatırımcıya, 6 milyon 675 bin lotun yani %50'sini de yurt içi kurumsal yatırımcıya burada ayrıldığını görüyoruz. Benim şu dikkatimi çekti. Genelde böyle bölmeli, yani nasıl desem, bir kısmı bireysel yatırımcıya, bir kısmı kurumsala, yurt içi kurumsala, bazen de çok nadir yurt dışı kurumsal yatırımcılar da giriyor. Yani genelde %70'e %30 olur veya %70'e 20'ye 10 olur veya %60'a %40 olur. Böyle ayrılırdı. Ancak burada yarı yarıya bölünmüş. Yani ben bu yüzden de firmanın aslında güzel bir dağıtım şekli olduğunu söyleyebilirim sizler için. Bunu da videonun son kısmında neden böyle düşündüğümü sizlere aktaracağım. Evet, hangi aracı kurumlar yok? Alan Yatırım Menkul Değerler, Anonim Şirketi Galata Menkul Değerler, Anonim Şirketi Strateji Menkul Değerler, Anonim Şirketi Yapı Kredi Menkul Değerler, Anonim Şirketi ve Yapı ve Kredi Bankası Anonim Şirketi bu halka arzda yer almıyor. Yani bu halka arza katılmayı düşünüyorsanız bu aracı kurumlarda sadece hesabınız varsa başka aracı kurumlarda da hesap açmanızı sizlere öneririm. Bu arada sizlere şunu diyeceğim. AHES gayrimenkulde şey vardı mesela, Midas vardı. Midas galiba böyle talep toplamalı halka arzları artık katılınabiliyor Midas'tan galiba. Ancak emin değilim. Eğer sadece Midas'tan işlemlerinizi gerçekleştiriyorsanız Midas'a da sormanızı sizlere öneririm. Yani Midas'a o konuda sorabilirsiniz. Çünkü eskiden Midas sadece tamamen bireysel eşit dağıtım olan, yani hisse alır gibi halka arzlar da vardı. Orada zaten Borsa İstanbul'da işlem yapmaya yetkili tüm aracı kurumlar yer alıyor, sizlerin de bildiği gibi. Evet, paranın nerelerde kullanacağı bölümüne geçtiğimizde paranın en az %40'ı veya en fazla %45'i finansman giderlerinin azaltılması için kullanılacak. Paranın en az %20'si veya en fazla %25'i üst yapı ve altyapı yatırımları için kullanılacak. Paranın en az %15'i veya en fazla %20'si GES, yani güneş enerjisi santrali proje yatırımları için kullanılacak. Paranın en az %15'i veya en fazla %20'si işletme sermayesi için kullanılacak. Açıkçası ben burada şunu söyleyebilirim sizlere tahminim olarak. %45'inin ben Finansman giderlerinin azaltılması için kullanılacağını, %20'sini işletme sermayesi için kullanılacağını, kalanlarını ise %20 üst yapı ve altyapı yatırımları için kullanılacağını, diğeri ise paranın %20'sinde, paranın %15'inde pardon, GES proje yatırım için kullanılacağını düşünüyorum ben. Açıkçası benim düşüncelerim bu şekilde paranın nerelerde kullanacağı bölümde. Taahhütlere geçtiğimizde ise payların Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladığı tarihten itibaren 30 gün boyunca brüt halka arz gelirinin %20'si fiyat istikrarı için kullanılacak. Yani burada fiyat istikrarı da planlanmış, gayet güzel. İhracatçı payların Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlamasından itibaren bir yıl boyunca bedelli veya bedel sermaye arttırmayı yapmayacağını ve bir yıl boyunca payların halka arz fiyatının altındaki bir fiyattan satmayacaklarını taahhüt ediyorlar. Ortaklar ise payların Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladığı tarihten itibaren bir yıl boyunca halka arz fiyatının altında Borsa İstanbul'da satmayacaklar. Klasik taahhütler işte ihracatçı ve ortaklar tarafından baktığımızda. Evet, bilançoya göre yorumuma geçelim. Burada dönem varlıklarla ben hemen başlayayım. Dönem varlıklar 2024 ilk çeyrek dönemi dönem varlık 557 milyon 281 bin 711 TL gelmiş. 2023 yıl son döneminde ise 400 milyon 192 bin 45 TL gelmiş. Yani burada %39'luk bir artış görüyoruz. 3 aylık bir dönemde yüksek enflasyonun, faizin olduğu ülkemizde bu denli güzel bir artış bayağı bir şaşırtıcı oldu açıkçası benim için ilk baktığımda, incelediğimde. Çünkü faiz oranlarının yükselmesi nedeniyle, enflasyonun da yüksek olması nedeniyle son halka arzlarda sizler de biliyorsunuz ki bu kadar yüksek bir artış görmedik çeyreklik bazda. Ancak bu firmada öyle olmamış. Hatta azalış görüyorduk genelde dönem varlıklarda. Ancak bu firmada güzel bir artış olduğunu düşünüyorum. Enflasyonun aşağısında kalan bir artış görüyoruz. Yani şu anki enflasyona hemen ben bir bak. Yanlış hesaplamadıysam %17,9'a yani 90'a denk geliyor. Yani bunun %21,1 yukarısında bir enflasyona göre artış göstermiş. Yani %21,1 açıkçası güzel bir dönem varlık karşıladı bizi burada. Duran varlıklara geçtiğimizde ise 2024 ilk çeyrek dönemi duran varlık 2 milyar 728 milyon 169 bin 271 TL'ye gelmiş TL'dir. 2023 yıl sonu döneminde ise 2 milyar 845 milyon 638 bin 680 TL gelmiş. Yani burada %4'lük bir azalma görüyoruz. Keşke duran varlıklarda bir %5-10 artsaydı. Ancak benim istediğim bir durum olmuş burada. Tabii böyle <laughs> olmasını da istemezdim. Azalmasını istemezdim duran varlığın. Dönem varlığın artış oranı duran varlıktan daha fazla yüzdelik bastı. Ben genelde şey derim, %10 keşke duran varlık artsaydı ya da %35 gibi artsaydı. Ama dönem varlık %39 artmış. Hiç yoktan iyi artmış duran varlık. Oradan firma kurtarmış bana göre. Hani benim puanlama sistemime göre kurtarmış desem daha doğru olur.
Açıkçası duran varlığın neden azaldığını da ise şimdi kısa vadeli yükümlülüklerden sizler de anlayacaksınız. Kısa vadeli yükümlülüklere geçeyim ben. 2024 ilk çeyrek dönemi kısa vadeli yükümlülük 761 milyon 366 bin 165 TL gelmiş. 2023 yıl sonu döneminde ise 900 milyon 158 bin 378 TL gelmiş. Yani burada %16'lık bir azalma görüyoruz. Firma yani 3 aylık dönemde, 3-4 aylık gibi bir dönemde kısa vadeli yükümlülüklerini güzel bir oranda azaltmış. Yani bu firma için iyi bir durum. Firma kısa vadeli borçlarını daha azaltmış. Peki bu niye olmuş diye soracak olursanız ki ben burada emin değilim, %100 de böyle diyemem. Çünkü ben fiyat tespit raporlarını, firmanın diğer raporlarını incelemedim. Sadece onaylı izahnamede kendi videoyu hazırlamak için hızlı bir şekilde kendi işime yarayacak kısımları sizler için buldum ve bu sunumu hazırladım. Sizler daha detaylı isterseniz bakabilirsiniz fiyat tespit raporuna vesaire. Açıkçası ben bir duran varlık satışının geldiğini düşünüyorum ve bu duran varlık satışıyla da kısa vadeli yükümlülüklerin bazı kısımlarını, hatta belli duran varlıklardan gelen parayla kısa vadeli yükümlülükleri ödeyebilecekleri kadarını ödediler. Onu da sizlere belirteyim. Benim böyle bir tezim var. Emin değilim %100. Onu da sizlere belirteyim. Uzun vadeli yükümlülüklere geçtiğimizde ise 2024 ilk çeyrek dönemi uzun vadeli yükümlülük 875 milyon 889 bin 590 TL gelmiş. 2023 yıl sonu döneminde ise 791 milyon 427 bin 875 TL gelmiş. Yani burada %10'luk bir artış görüyoruz. Evet, istediğim bir durum olmuş. Kısa vadeli borç azalmış. Yüzdelik bazda uzun vadeli borç azalmış. Keşke uzun vadeli borç da azalsaydı. Ancak kısa vadeli borcun artmasındansa uzun vadeli borcun artmasını tercih ederim. Onu da sizlere belirteyim. Evet, öz kaynaklara geçelim. 2024 ilk çeyrek dönemi öz kaynak 1 milyar 648 milyon 225 bin 226 TL gelmiş. 2023 yıl son döneminde ise 1 milyar 554 milyon 244 bin 471 TL gelmiş. Yani burada %6'lık bir artış görüyoruz. Enflasyonun aşağısında kalan bir artış yaklaşmış. Yani bazı firmalar öz kaynaklarına bile kayıp olabiliyordu veya artmayabiliyordu. Çok az artıyordu. Ya bu firma da çok az artmış. Ancak hiç yoktan iyi artmış bence. Dönem karına geçelim. 2024 yıl sonu dönemi dönem karı tahminim 384 milyon 424 bin 508 TL. 2023 yıl sonu döneminde 593 milyon 169 bin 115 TL gelmiş. Yani burada %35'lik bir azalma görüyoruz. Yani bekliyorum aslında. Bunda nedeni şu, ben bazı formüller üzerinden baktım ve kendi 4 işlem yaptım aslında. Ve bu sonucu elde ettim. Yani ben dönem karının 2024 yıl sonunda 2023 yıl sonuna göre %35 azalacağını düşünüyorum. Tabii ben burada yanılabilirim. Daha fazla da %50, %60'lık bir azalma da gelebilir veya artış da olabilir. Mesela %35, %50, mesela 1 milyar olur dönem karı. Neredeyse %100'lük bir dönem karı artışı görebiliriz. Ama benim tahminim bu yönde. Peki ben bu halka arza katılacak mıyım? Evet, ben bu halka arza katılmayı düşünüyorum. Peki kaç lot talepte bulunacağımı sizlere önce fiyat tahminimi söyleyeyim ve tahmini kaç lot düşer bölümünde de kaç lotluk talepte bulunacağımı sizlere aktarayım. Kendi tahminlerime göre hisse fiyat tahminim 367,50 TL'dir. Yani burada %250'lik bir artış bekliyorum. Bu tahminim 6 ay geçerlidir. Yani diyelim ki firma Eylül'de işleme başladı.
Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Eğer Mart'a kadar 367,50 TL olmazsa ben kendimi bu konuda başarısız sayacağım. Ve bunu da belirteyim sizlere. Yani 6 aylık bir tahmin, ilk 6 ayda bunun gerçekleşmesini bekliyorum. 367,50 TL'dir. Peki bunun nasıl olacağını bekliyorum. Açıkçası ben şöyle olmasını bekliyorum. Evet, şurada tekrardan buraya geldim. %50 olması iyi oldu. Çünkü benim daha yakın olabileceğini düşünüyorum. Genelde %70'e 30 olunca aracı kurumların bireysel yatırımcıdan lotları almasını bekliyorduk ve o da uzun sürebiliyordu eğer firmanın lotu fazlaysa. Ama bu firmada %50-50 ve ben aracı kurumların aslında hızlı bir şekilde lotları toplayabileceğini düşünüyorum. Yani o kadar uzun süre etkileneceklerini düşünmüyorum. Hemen hızlıca toplayıp ondan sonra hangi aracı kurumlar yüksek lotu piyasayı ele geçirse o aracı kurum sayesinde istedikleri gibi teker sürebileceklerini düşünüyorum. Peki kaç lot düşer? Ben bu halka arzda 400 bin kişinin katılmasını beklediğim için 15-16 lot dağıtım yapılmasını bekliyorum. Ancak kendim açıkçası 30-31 lot arasında bir talepte bulunacağım. Bunu da sizlere söyleyeyim. Yani 200 bin kişi katılır gibi belki daha fazla lot talebinde de bulunabilirim. 50 lotluk gibi bir talepte de bulunabilirim açıkçası. Onu da sizlere belirteyim. Yani en kötü iade olur düşüncesiyle. Evet, bir videonun daha böylelikle sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bol kazançlar, bol yatırımlar dilerim şimdiden. Bay bay.